Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Kara araçları konusunda ülke olarak çok güçlü bir ülkeyiz. Yani birden fazla yurt dışına ihracat yapan firmamız var. Hepsinin ürünleri birbiriyle, dünyada, dünyadaki rakipleriyle e, e, karşılaştırılabilecek seviyede üstünlükleri olan e, ürünler. Onun için e, işte yakın zamanda e, büyük bir alımı duyurmuştuk. Yeni alımlar var. Yine Avrupa'da NATO ülkelerinin e, tercih ettiği ürünlerimiz var. Yeni açılımlar da olacak. Biz e, altı çarpı dört çarpı dört, altı çarpı altı, sekiz çarpı sekiz, işte sizin bahsettiğiniz Zaha, personel taşıyıcı araçlar, zırhlı araçlar konusunda açılım içindeyiz. Yine aynı şekilde biliyorsunuz milli tankımızı, Altay'ımızı seri üretimine geçtik. Onun da yine uluslararası alanda beraber kullanabileceğimiz paydaş ülkelerin ve bizlerle birlikte çalışmak isteyen ülkeler var. Onlarla da görüşmelerimize devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim verdiğiniz katkılardan dolayı. Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, personel taşıyıcı araçlar, zırhlı araçlar konusunda açılım içindeyiz. Milli tankımız Altay'ımızın seri üretimine geçtik dedi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı projesiyle B M C Savunma tarafından üretilen yeni nesil Altay tankı, modern muharebe ortamının koşullarına uygun olarak yenilendi. Birçok alt sistemi yerlileştirilen, güncellenmiş teknolojiler ve yenilikler eklenerek muharebe kabiliyeti artırılan Altay tankına, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son yıllarda icra ettiği operasyonlar çerçevesinde edinilen tecrübelere ilişkin ilave özellikler kazandırıldı. Bu çerçevede Altay'da dijital teknolojilerin kullanımı artırıldı. Bu sayede tank, düşman unsurlarını tespit etmek, hedeflerini belirlemek ve ateş etmek için daha hassas ve hızlı şekilde kullanılabilecek. Yeni Altay'ın atış kontrol sistemi, lazer mesafe ölçer ve daha hassas görüntü sabitleyici stabilizasyon sistemi gibi modern teknolojileri içeriyor. Bu sayede tank, uzun mesafelerde hedefleri tespit edebilecek ve doğru şekilde muharebe sahasında karşılaşılabilecek tüm hedeflere yüksek atımda vuruş oranıyla angajman sağlayabilecek. Tankların en önemli üç kabiliyetinden biri olan B K kabiliyeti, yeni Altaylarda modüler olarak pasif koruma sağlamakta olan gelişmiş zırh modüllerinin ve aktif koruma sağlayan Akkor aktif koruma sisteminin eklenmesiyle üç artı nesil tank olma özelliğine sahip oldu. Bu sayede hibrit koruma konsepti de yeni Altay tanklarıyla birlikte dosta güven düşmana korku salacak seviyeye geldi. Yeni Altay'da on iki nokta yedi milimetre ve yedi altmış iki milimetre silah sistemleri başta olmak üzere mühimmat rafları, kule çember dişlisi, rotor, düz periskoplar, nişancı ikinci derece yardımcı görüş sistemi, kayar bilezik, elli ateşleme sistemi, yakıt ısıtma ve sintine pompaları, hidrolik pompalar, yol tekeri ve soğutma yeleği gibi sistemlerde yerlileştirildi. Yeni Altay, daha yerli olarak güncellenmiş teknolojisi, geliştirilmiş zırh sistemi, artırılmış hareket kabiliyeti ve modern atış kontrol sistemi ve eğitim sistem ve kabiliyetiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmış modern muharebe tankı olarak görev yapacak.